Arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün geçici iş ilişkisine bakacağız. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun en zor bölümlerinden bir tanesidir. Derece kamplarında da ders anlattığımızda bu konuyu anlamakta güçlük çeken birçok arkadaşımız oldu. Ama arkadaşlar benim anlattığım şekilde not alın, benim anlattığım şekilde kodlama yapın. Bu konuyla ilgili hiçbir sorunumuz kalmayacaktır ve sizden bunu istiyorum. Ders bittikten sonra yorum kısmına evet hocam zor veya hayır hocam kolaymış yazabilir misiniz? Beraber değerlendirelim. Dersleri görmek için kanala abone olmanız gerekiyor. Nasıl ders çalışmalıyım adlı videosunu mutlaka izleyin ve derece yapmak istiyorsanız, sınavı kazanmaktan başka şansınız yoksa derece kampını tavsiye ediyorum. Türkiye birincilerimizin tavsiyelerini dinleyebilirsiniz YouTube kanalımızda. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın, geçici iş ilişkisi demek adı üzerinde. Geçici, belli bir dönem. Belli bir dönem. İşveren tam zamanlı işçi çalıştırmıyor. Belli bir dönem kısmi süreli işçi çalıştırıyor. Buna da geçici iş ilişkisi deniliyor. Geçici iş ilişkisini özel istihdam bürosu aracılığıyla veya holding bünyesinde veya aynı şirketler topluluğuna bağlı olarak başka bir iş yerinde görevlendirme yapılmak suretiyle kurulabilir. Bu firmaların arkadaşlar İşkur'dan izin alması gerekiyor. Mesela ben geçici işçi sağlamak istiyorum. Bununla ilgili bir firma kurmak istiyorum. İşkur'dan izin almam gerekiyor. Buradan soru gelmez. Sadece mantığı öğrenelim. Örnek veriyorum, bir şirketiniz var. Bir dönem mesela iki aylık bir yoğun işiniz oldu. O iki aylık, iki aylık yoğun işiniz için iki aylık personel alabilirsiniz. Özel istihdam bürolarıyla beraber. İşkur'un onay verdiği özel istihdam bürolarıyla. Birinci anlamamız gereken yer budur. İki. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Geçici iş ilişkisinde hangi durumlarda ve ne kadar süreyle kurulur? ÖSYM buralardan çok soru sormuştu. Mantığı öğrenelim. Bakın, askerlik hizmetince devamı süresince kurulur. Bakın, askerlik hizmeti bir ay olabilir, altı ay olabilir, bir yıl olabilir. Askerlik hizmeti bir tane personeliniz askere gittiyse o personel yerine birini işe aldıysanız askerlik süresi ne kadarsa devamı süresince kurulur. Bu cepte. iki. Mevsimlik tarım ve ev hizmetleri. Süre sınırı olmaksızın kurulur. Bir gün kurulabilir.
beş ay kurulabilir. üç ay üç hafta kurulabilir. Mevsimlik tarım ve ev hizmetleri. Süre sınırı yok. Arkadaşlar bakın, askerlik devamı süresince mevsimlik tarım ve ev hizmetleri süre, süre sınırı yok. Geriye kalanlar dört ay kurulabilir. Mesela aralıklı görülen işlerde, İ S G faaliyetlerinde, ortalama mal ve hizmet üretiminin arttığı dönemlerde, özellikle e-ticaret yapan firmalarda kampanya dönemlerinde bir aylık, iki haftalık, değerli arkadaşlar, işler çok yoğun oluyor. Ortalama hizmet ve mal üretim işi artıyor veya tekstil firmasında belli bir dönem işler çok yoğun oluyor. Dışarıdan işçi alıyorlar. Mevsimlik işler hariç dönemsellik arz eden işler, mesela arkadaşlar turizm sezonu gibi. Ama hocam sınav formatında ezberlemek istiyorum diyorsanız bakın, ben bu şekilde öğrendim ve yıllar geçti unutmadım. Şu şekilde yazacaksınız. Askerlik dönemi devamı süresince kurulur. Çünkü askerlik dönemini bilmiyoruz. Bir ay olabilir, altı ay olabilir, bir yıl olabilir. Bu cepte. Bakın, süre sınırı yok. Çok karıştırılıyor. Bu yüzden ben kodlama yaptım. Merve kodlaması. Bakın, süre yok. Hangi durumda süre yok? Merve, mevsimlik ve ev hizmetleri. Bitti arkadaşlar. Geriye kalan dört ay aralıklı işler, dört ay İ S G işleri, dört ay ortalama mal ve hizmet üretim işlerinin artışı dört ay, dönemsellik dört ay. Yani ezberlemeniz gereken süre sınırı yok. Yani Merve kodlamasıdır. Devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, geçici iş ilişkisinde üç tane kuralımız var. Bunlardan bir tanesi: geçici iş çalıştırılan işveren belirtilen sürenin sonunda aynı iş için altı ay geçmeden yeniden geçici işçi çalıştıramaz. Kanun diyor ki bünyene tam zamanlı işçi al. Tekrardan geçici işçi çalıştırma. Arkadaşlar, toplu işçi çıkarılan iş yerlerinde ise sekiz ay geçmeden geçici iş ilişkisi kurulamaz. Bir de grev ve lokavt durumlarında geçici iş ilişkisi kurulamaz. Yani sınav formatında bu şekilde not alıyoruz. altı ay geçmeden yeniden geçici işçi çalıştıramaz aynı iş yeri. Toplu işçi çıkaran gördüğümüzde cevabımız sekiz ay olacaktır. Grev ve lokavt durumunda geçici işçi olmaz. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Normalde altı ay, toplu işçide sekiz ay oluyor. Benim not aldığım gibi not alın. Sorulu şekline göre cevabı veririz. Değerli arkadaşlar, geçici iş ilişkisinde böyle bir durum var. İşletmenin ortalama mal ve hizmet üretim kapasitesinin geçici işçi kurulmasını gerektirecek şekilde artması. Az önce size tekstil sektörü veya e-ticaret sektörü örneklerini verdim. Bu sektörlerde arkadaşlar Öngörülmeyen şekilde iş artarsa kanun diyor ki bir bölü dördünden fazla çalıştıramazsın geçici iş ilişkisi. Ancak on ve daha az işçi varsa beş işçiye kadar geçici iş, iş ilişkisi kurulabilir. Yani kanun diyor ki iki yüz çalışanın varsa en fazla elli kişi ile geçici iş ilişkisi kurabilirsin. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Problem ağırlıklı bir soru sorulabilir. Geçici iş ilişkisinde ortalama üretim artması durumu varsa en fazla çalışan sayısı bir bölü dört olur. Buna dikkat edelim. on ve daha az çalışan varsa yarısı, yani beş işçiye kadar geçici iş ilişkisi kurulabilir. Değerli arkadaşlar, geçici iş ilişkisinde iki tane kuralımız daha var. Buradan soru sorulmaz ama bilelim. Soruda sorulduğunda en azından ne yaptığımızı bilelim. Arkadaşlar, geçici iş ilişkisinde sizler işçiyi çalış çağırıyorsunuz fabrikanıza ama fabrikada iş yok. Kanun diyor ki en az üç ay çalıştırman gerekiyor. üç ay sonra iş akdini feshet. Ve işçiye ücret ödemiyorsunuz ve kanun yine diyor üç aylık ödemesini yap diyor. Yani arkadaşlar, geçici iş ilişkisinde soru gördüğümüzde, iş akdi gördüğümüzde cevabımız üç ay. Geçici iş ilişkisi ile ilgili soru sorulduğunda, ücret sorulduğunda yine üç ay olacaktır. Son olarak bakın, burası çok karıştırılıyor. Burayı da not alalım. Bakın, holding bünyesi diyor. Bakın, cümlenin hepsini okumama gerek yok. Sınav formatı budur. Sahaya ilişkin ders çalışmıyoruz. Sınav formatı. Bana soru üzerinde doğru yapacağım bilgi lazım. Bakın, şu şekilde not alalım. Holding gördüğümüzde cevabımız altıya iki. Bitti. Bakın, ilk slaytta özel istihdam bürosu, holding bünyesi bahsettim. Soruda holding bünyesi gördüğümüzde altıya iki, bu kadar. Geçici iş ilişkisi bu kadardır arkadaşlar. Sizden bunu istiyorum. Yorum kısmına yazınız. Bu konu zor mu, kolay mı? Yazın. Şimdi arkadaşlar gelin soru çözelim. Bakalım anladık mı? Ev hizmetlerinde geçici iş ilişkisi hangi aralıkta kurulabilir? Arkadaşlar bakın, kodlama yapmıştık. Mer ve yani süre yok. Süre sınırı yok. Birinci sorumuzun cevabı süre sınırı yok. İkinci soru. Mevsimlik işler hariç dönemsellik arz eden işler. Arkadaşlar, dönemsellik arz eden diyor. Zaten kodlama ne? Askerlik devamı süresince Merve, mevsimlik işler ve ev hizmetleri süre sınırı yok. Geriye kalan ne oluyor? dört ay oluyor. Süper. Bakın, askerlik süresi Askerlik süresi bir ay olabilir, altı ay olabilir, bir yıl olabilir. Yani devamı süresince kurulur. Arkadaşlar İ S G faaliyetleri ne demiştik? Geriye kalan dört ay demiştik. İ S G faaliyetleri dört ay. Bakın bunlar çıkmış sınav sorularıdır. Zor mu? Bence değil. Yeter ki işin mantığını öğrenelim ve doğru kodlama yapalım. Arkadaşlar bakın, diyelim ki böyle bir soru soruldu bu dönem sınavda. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre özel istihdam bürosu aracılığıyla yukarıdakilerden hangilerinde süre sınırı olmaksızın geçici iş ilişkisi kurulabilir? Hemen bakalım. Mevsimlik işler hariç dönemsellik arz eden işlerde dört ay, ev hizmetlerinde süre sınırı yok. İ S G dört ay. Süre sınırı yok da kodlamamız neydi? Mer ve yani mevsimlik işler ve ev hizmetleri. Bunda süre sınırı yoktu. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? Yalnız iki, yani B seçeneği olacaktır. Değerli arkadaşlar, diğer bir soruya bakalım. Bir tekstil firmasının yüz çalışanı vardır. Bu tekstil firmasının az sürede yetiştirmesi gereken bir iş anlaşması yapmıştır bu tekstil firması. Tekstil firması bünyesinde geçici işçi çalıştırmak istiyor. En fazla kaç işçi geçici olarak çalıştırabilir? Arkadaşlar bahsetmiştik. Burada belli bir oran vardı. Oranımız neydi? Hocam oranımız bir bölü dörttü. Yani arkadaşlar bir bölü dördünü aldığımızda en fazla yirmi beş işçi ile geçici işçi çalıştırabilir. Değerli arkadaşlar, bunlara bakalım. Arkadaşlar bakın burada holding bünyesi demiş. Holding bünyesi gördüğümüzde cevabımız kaça kaç olacaktı? Cevap sizde. Hocam holding bünyesi gördüğümüzde cevabımız altıya iki olacak. Süper. Süper, harika. Diğer bir soru. Arkadaşlar kaç ay geçmeden yeniden geçici işçi çalıştıramayız? Ve toplu işte çıkarılan iş yerlerinde kaç ay geçmeden geçici işçi çalıştırılmaz? Hocam normalde altı ay geçmeden geçici iş ilişkisi kurulmaz ama toplu işçi çıkarılan yerler denildiğinde cevabımız sekiz ay olacaktır. Grev ve lokavt durumlarında da geçici iş ilişkisi kurulmaz. Değerli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu konu zor muydu? Kolay mıydı? Hocam güzel anlattınız, çok iyi anladık. Veya hocam çok kötü anlattınız, hiç anlamadık. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.